Akşamın kapanış maçından galibiyetle ayrılan takım Rio de Janeiro oldu. 9-4'lük skorla galibiyeti aldılar. Şimdi Rio de Janeiro takımı oyuncularla birlikte önce Aşkın'a döndük. Aşkın, oyundan çıktın. Takıma kenardan sonradan destek verdin. Güzel bir galibiyet geldi. Galibiyeti yorumlar mısın bize kısaca?
Maçı tamamlamak isterdim ama çok güzel bir maç oldu. Sakatlandım. Sağlık olsun ama şimdi şunu belirtmek istiyorum. Biz de oynamadan önce Cuma günkü takımı yenip devam edeceğiz demişlerdi. Anladım ki yani atalarımızın dediği gibi dereyi görmeden paçayı sıvamamak lazım.
<laughs> Güzel konuştu ya.
Kimseyi küçük görmemek lazım.
Vallahi elini öpmek lazım aşkım.
Arkadaşlarımı kutluyorum.
Evet arkadaşlar, tebrikler. Evet Mustafa, senden de bir iki kelime alalım.
Valla biz maça gelmeden önce daha belirsizdi bizim Fırat abiyle benim. Çok hastaydık çünkü. Hastaneler falan kaldırdık, serum yedik 2 gün. <laughs> Ama bugün çok formundaydık. Bütün arkadaşlarımı tebrik ederim.
Mutluyuz, kazandık ya.
Mutluyuz, kazandık.
Evet arkadaşlar.
Kısa ve net.
Bundan sonraki maçlarınızda başarılar. Güzel futbol için de tebrikler. İyi akşamlar. Sağ olun.